Değerli izleyenler, dediğimiz gibi milyonların böyle dört gözle beklediği rakamlar, enflasyon rakamları açıklandı. Memur ve emeklinin de maaş zam oranları belli oldu. Sözü uzatmadan hemen Gülay Alaca'ya bırakacağız. Çünkü yanında konuğu da var. Kalem kalem maaşlar ne kadar yükselecek onlardan dinleyeceğiz. Gülay.
Evet Gizem, senin de aktardığın gibi önemli bir gün, kritik bir gün. Kuşkusuz her ay aslında enflasyon rakamları önem taşıyor. Onu dört gözle bekliyoruz ama bu ay biraz daha önem taşıyor. Çünkü her 6 aydan sonra işte o enflasyon rakamlarına göre maaş zamları belli oluyor. Herkesin gözü kulağı ne kadar maaş alacağım işte bu hesaplamalarda. Şimdi biz de kalem kalem tek tek hesaplayacağız. Yanımda konuğum var, Mert Hayır, onunla sosyal güvenlik uzmanı kendisi ve onunla tek tek o rakamları açıklayacağız, anlatacağız efendim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi önemli bir gün, herkes bizden bu rakamları bekliyor. Kimin maaşı değişecek, kim ne kadar alacak, tek tek sizden alalım efendim.
Evet, arka arkaya olağanüstü iki gün yaşadık. Geçtiğimiz hafta Cuma milyonları ilgilendiren asgari ücreti yıl sonuna kadar devam edecek asgari ücret belli oldu. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Bugün 4 Temmuz tarihini enflasyon rakamları batında Haziran ayı enflasyon rakamıyla beraber açıklanınca 6 aylık enflasyon farkı ortaya çıktı. Ve
Peki bu kimleri ilgilendiriyor onu sorayım. Kimleri ilgilendiriyor?
tüm hesapları artık yapıyoruz. Kalem kalem birazdan da göstereceğiz. Şimdi 13,5 milyon emeklimiz var. İşçi emeklimiz, Bağkur emeklimiz, memur emeklimiz, 13,5 milyon emeklimizin gözü kulağı bu rakamlardaydı. Peki diğer taraftan yaklaşık 5 milyona yakın aktif çalışan memurumuz var. Memurlarımızın da tabii maaşları, onların toplu iş sözleşmeden doğan zamları artı enflasyon farkları vardı. Dediğim gibi bugün açıklanan rakamla beraber bu enflasyon farkı da ortaya çıkmış oldu. Rakamlarda biraz sabah beri bir karışıklık devam etti aslında. Önce TÜİK'in açıkladığı rakamlar, sonra Memur Sen'in açıkladığı rakamlar, özellikle memur emeklimize ve memur maaşlarına yapılacak zam oranında birazcık daha fark oldu ama son rakama eriştik. İstiyorsanız beraber rakamlara bakalım.
Lütfen rica edeceğim. Yani birkaç lira oynayabilir. Şu anda hesaplamalar yapılıyor. Biz de en yakın hesaplamayı yapmaya çalıştık. Net rakamları vermeye çalışacağız ama 1-2 lira oynayabilir. Bunu da aktarmış olalım. Buyurun efendim, şimdi milyonlar dediğiniz gibi bu rakamları bekliyor.
SSK ve Bağkur emeklilerimizden başlayalım. Dediğim gibi memur emeklilerimizle beraber yaklaşık 13,5 milyon emeklimizi ilgilendiren bir rakam enflasyon farkı. Bugün açıklanan Haziran enflasyonuyla beraber 42,35'lik bir yüzdelik enflasyon farkı geldi. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yine meclisten çıkan bir yasa gereği en düşük emekli maaşı 3500 3000 lira olacaktı. Ama alınan karar gereği emeklimizin de yaklaşık 1 milyon 780 bin kişi var. En düşük emekli maaşı alan kişi sayısı olarak Onların maaşı enflasyon fark gözetilmeksizin 3500 liraya çıktı. Peki 6000 lira alan bir işçi Bağkur emeklimiz ne olacak? %42.35'lik zam oranıyla 8541 lira. 8000 lira alan bir emeklimiz yine 42,35'lik zam oranıyla 11.388 lira. 10.000 lira emekli maaşı alan ki şanslı emeklilerimizden diyelim, 42,35'lik zam oranıyla 14.235 liralık bir yeni emekli maaşı olacak Temmuz ayı itibariyle.
Evet, bu SSK ve Bağkur emeklisinin rakamlarıydı. Memur emeklisi ne kadardı, ne kadar alacak, o rakamları da alalım.
Tabii o rakamlara geçmeden hemen bir uyarı da yapalım. Burada tabii dul ve yetim maaşları var biliyorsunuz. Bu dul ve yetim maaşları da bu enflasyon oranıyla, bu güncelleme oranıyla güncellenecek. Yetimler %25, dul aylığı alanlarda %50 oranında dul aylığı alanlarda yine bu zamlı oranla haklarına düşen emekli maaşlarını yine zamlı olarak alacaklar. Çünkü herkesin emekli maaşları değil, emekli maaşından sonra da hak sahibi olanlar var. Onların da gözü kulağı bu enflasyon rakamındaydı.
Kesinlikle.
Memur emeklilerimize geçelim. Dediğim gibi sabah hemen açıklanır açıklanmaz bizler de sizlerle beraber hesaplamalara başladık. Önce TÜİK'in rakamı ile 41.85'lik bir rakam çıktı. Sonra Memur Sen 41.69'luk bir oran dedi. Burada özellikle bu rakam nereden geliyor bunu açıklayalım. %7'lik bir zam oranı var. Toplu sözleşmeden gelen ve 6 aylık enflasyon farkı %34.85 enflasyon farkı ile beraber enflasyonun enflasyonu matematik hesabını yaptığımız zaman 41.69'luk bir zam oranına ulaşıyoruz. Şimdi önce memur emeklilerimizden başlayalım isterseniz. En düşük memur emeklisi 4289 lira alıyordu. İlk 6 ayda 41.69'luk zam oranıyla beraber en düşük memur emeklimiz 6077 lira alacak. 6000 lira alan bir memur emeklimiz yine aynı zam oranıyla 8501 lira. 10.000 lira emekli maaşı olan bir memur emeklimiz ise yine 41,69'luk zam oranıyla 14.169 lira emekli maaşı alacak Aralık ayının sonuna kadar. Şimdi
Evet, bunlar emekli maaşlarıydı. Şimdi peki aktif çalışanlar ne kadar alıyordu, ne kadar alacak? Zaten yazdığınız gibi en düşük memur maaşından bir başlayalım isterseniz.
Evet, şimdi emeklilerimizi konuştuk. Artık tabii memurlarımız, yani aktif çalışan memurlarımızın da gözü kulağı 3600 ek gösterge müjdesi verildi biliyorsunuz ama o Ocak 2023 yılında devreye girecek. Onu da ilerleyen zamanlarda görüşeceğiz tabii. Şu an enflasyon farkıyla beraber ne olacak? En düşük memur maaşı 6429 liraydı. Yeni zam oranı ile beraber yine bir kez daha üstüne basa basa belirtelim. %41.69'luk zam oranıyla en düşük memur maaşımız 9109 lira oldu.
Şimdi tabii devletimizin hizmet veren birçok farklı kademede, farklı ünvanda, farklı kademe derecesinde memurlarımız var. Onların da gözü kulağı tabii bu rakamlarda sizin de belirttiğiniz gibi birkaç liralık sapmalar tabii ki olabilir. En son nihai rakam devletin yapacağı zam oranıyla beraber maaşlarına yatacak oranlardır. Bizler mevcuttaki zam oranı üzerinden kaba hesapta yaptığımız oranlar üzerinden en çok merak edilen, bizim için çok kıymetli öğretmenlerimiz, polisimiz, hemşiremiz. Tabii ki her kademe bizim için çok önemli. Ama öğretmen maaşlarımızla başlayalım isterim ben. 1'e 9 diye tabir ettiğimiz kademeyle
1'e 9 ne demek? Yeni başlayanlar mı?
yeni başlayan öğretmenlerimiz, çünkü hep 1'e 4'ü gösterirler hesaplamalarda. Öğretmenlerimiz, memurlarımız bazen tepki gösteriyorlar buna, bu kadar maaş almıyoruz diye. O yüzden en düşüğüyle başlayalım ve en düşüğüyle verelim dedik. Tabii burada biraz eleştiri yapmak gerekiyor Gülay Hanım. Burada 9109 lira en düşük emekli maaşı varken yeni başlayan bir öğretmenimizin rakamını görüyorsunuz. 9398 lira olacak. Yeni dönemde neredeyse en düşük memur maaşına denk. Tabii bu biraz üstünde durmamız gereken bir konu. Öğretmenlerimizle ilgili en düşük öğretmen maaşımız 6633 liradan yeni zam oranıyla 9398 liraya çıkıyor. Uzman doktorlarımıza gelelim. 1'e 4 derecede 13.312 liradan yeni zam oranıyla 18.861 liraya çıkacak.
Peki bu en düşük uzman doktor maaşı mı burası?
Evet.
En düşük doktor.
Evet, en düşük doktor maaşımız olarak bu rakamı tabii uzmanlarımızla ilgili, doktorlarımızla ilgili yeni bir sağlık reformu, yani bakandan bir sağlık güncellemesi de bekliyorlar bu rakamlarla ilgili. Doktor kayıplarımız var biliyorsunuz uzun zamandır, bu rakamların da güncellenmesi bekleniyor. Orada bir refah payının aslında memurlarımızın tamamına ekstra bir refah payı gelecek mi? O da ayrı bir düzenleme olacak. Ama şu an mevcuttaki tabii bize verilen zam oranıyla hesapladığımız rakam bu.
Rakam.
Birinci sınıf bir kaymakamımız 19.510 lira maaşından yeni zam oranıyla 27.643 liralık bir maaşa artık sahip olacak. Hemşirelerimiz yine
1/5 var bu arada hemşirede.
Evet, o da yeni başlayan, göreve yeni başlayan hemşirelerimiz diyelim. Hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımız çok çok kıymetliler bizim için. Onlar da özellikle pandemi döneminde yani bu konunun baş aktörlerinden de. Onlar da 8.000,
Çok özür dilerim, yani şu anda hemşire en düşük alan kişi bu rakamı mı alıyordu?
evet 8.351 lira ile başlıyor. 11.832 lira Olarak yeni maaşları olacak hemşirelerimizin. Tabii burada sonrasında baş hemşirelerimiz var biliyorsunuz. Kademe dereceleri bunlara göre artıyor.
Tabii biz en düşüğünden hesaplıyoruz. En önemlisi o zaten.
Hesaplıyoruz. Polisimiz yine 1'e 8'de. En düşük polis maaşı olarak adlandırdığımız rakam 9706 liradan yine 41,69'luk zam oranıyla 13.752 liraya çıkacak polislerimizin maaşları. Din görevlilerimiz, tabi bu kademeler dikkat ederseniz öğretmenlerimiz, hemşirelerimiz, polisimiz, din görevlimiz yine 3600 ek göstergede en başta olan kişilerdi. O yüzden maaşları da çok çok kıymetli yani bu artışlar, çünkü 2023 yılında bu rakama göre de 3600 ek göstergeler devreye girecek. Evet. Din görevlimiz bir vaizimiz 1'e 4'te kademe derecesinde 9003 liradan 12.756 liraya çıkan bir maaşta Temmuz ayı itibariyle çalışmaya devam edecekler.
Peki. Şimdi siz tabii bu rakamları çok iyi bildiğiniz için veriyorsunuz ama şu bizim kafamızı karıştırıyor. Yani 1'e 4, 1'e 5 yine sormak istiyorum üstüne basa basa. Mesela din görevlisi 1'e 4 en az 9003 lira mı alıyor din görevlisi?
Evet, burada tabii her mesleğin kendine göre kademe dereceleri var. Buna göre değerlendiriliyor. İşte öğretmenimizin, uzman doktorumuzun veya işte polisimizin farkındaysanız 1'e 9 biri, biri 1'e 8, biri 1'e 5 olarak adlandırılır. Buna göre değerlendiririz. Biz en düşüklerini zaten almaya çalıştık bu noktada. Dediğim gibi sonrasında tepki göstermemeleri için, çünkü en düşük burada önemlidir. Onlar için bu maaşlar daha da kıymetlidir. Tüm emeklilerimize, işçi ve Bağkur emeklilerimize, memur emeklilerimize ve memurlarımıza yeni rakamları hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Peki, çok teşekkürler. Dediğiniz gibi evet, rakamlar çalışan kesime ya da emeklilere, memur, SSGK ya da Bağkurlara hayırlı uğurlu olsun diyelim.